Süt her çocuğun hakkıdır. Yani bir eve süt girmiyorsa, bir çocuk süt içemiyorsa gelişiminde eksiklik var demektir.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi ihtiyaç sahibi çocuklara halk sütü ulaştırmaya aralıksız devam ediyor. Şu anda Gürpınar'da bulunan halk süt deposundayız. Sütler araçlara yükleniyor, ihtiyaç sahibi çocuklara ulaştırılmak üzere yola çıkıyor.
iki bin on dokuz yılının Ekim ayından bugüne kadar toplam yüz otuz bin çocuğa on milyon litreye yakın süt dağıttık.
Çocuklar zaten inanılmaz sevinçle karşılıyorlar. Çığlık çığlığa, aa süt ablamız geldi, koşun dergi de getirmiştir bize diye.
Sütlerimizin yanında çocuklar için eğlenceli böyle dergiler dağıtıyoruz. Onlardan çok mutlular. Gelmelerinin en büyük sebebi önce süt, sütten sonra diyorlar ki Hayati abi şey dergimizi getirdin mi? Ondan da çok mutlular.
Süt dağıtımı günlük üç bin altı yüz aileye ulaşıyor. üç ila altı yaş arasında çocuğu olan ve sosyal incelemesi yapılmış ailelere bırakıyoruz bu sütü. Sütü İstanbul'un üretici kooperatiflerinden, çiftçi kooperatiflerinden alıyoruz. Bunu yaparak aynı zamanda İstanbul'u üretici çiftçilere de destek oluyoruz. Diğer yandan da İstanbul'un çocuklarının sağlıklı büyümesine vesile oluyoruz.
on altı milyon için çalışıyoruz.